Evet, herkese selamun aleyküm babalar. Ben Zapkinus'tan herkese selamlar. Gölge metni farmı atmıştık arkadaşlar. Videoyu yayınladım. Şimdi bir video daha çekiyorum. Videoyu kapattıktan sonra aramayın kardeşim.
Niye geldiniz oğlum oraya?
Ya. Parşömen attı. Hava kılıcı BK attı BK. Bilmiyorum videoda mı attıydı.
Buradayız oğlum.
Artı 3 yaşam attı. Artı 3 koruma attı. Yani yine kötünün iyisi. Boşa atmadı. Birkaç hem para eder. Akrep kuyruğuydu, cartı, curtu derken biraz droplar iyi olsa güzel olabilir. Bu arada HP'li kolye ben de arıyorum arkadaşlar. Satan varsa PM atabilir.
O.
Yorum atabilir. Safu sen benim videoyu mu izliyorsun? Arkadan benim sesim geliyor.
Yok. Semih'le konuşuyorum ben şu anda.
Tamam. Kanka onun Discord yapalım ya ama. Vallahi bak. Ne diyor?
Yapmamız lazım.
Ne hatası veriyor?
Ya bağlantı zayıf kalıyor herhalde ya onun.
Abi telefona Discord indirsin. Mantıklı değil mi? O girsin Discord'a. Çok mantıklı bence. Ne diyor? Geldi Allah'ın belaları ya. Çöl haydutları.
Çok sinirli beni VS'ye davet ediyor. Şimdi onu bir
Onu kesemezsin.
malamat edeceğim.
Tamam onu kesemezsin. Onu kes benden sana birem.
Yok, kesemem zaten. Şakasına diyorum.
Çok o çarı biliyorum, çok sağlam.
O adamın itemleri çok çok
Çok çok sağlam. O bayağı para yatırdı bu arada. Oyunun başından beri tanışıyoruz o çocukla. Bir yılan kuyruğu atmıyorsun ki. Sen ne işe yararsın yılan okçu? Ey yılan okçu sen ne işe yararsın? Ay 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 ay. Keyifler nasıl agalar? Bu yorum morum gelmiyor. Şu izleyenler bir yorum atsın ya. İyi kötü. Benle alakalı, serverla alakalı, bir şeyle alakalı.
Adam 5 saniyede yatırdı beni ama.
Video at yazmış ya. Manyak herif. Refleks olmuş yazıyor.
Oğlum şunlar da kesilmiyor. Siyah yuvarlak kalkan sersemlik bağışıklık. Şaka yaptım tabii ki. Susamışken gönlüm. Bunları keseriz herhalde ya. O kadar da şey değiliz. Ne attı? Artı 3 savunma. Fena değil. Artı 3 savunma ne kadar moruk? Safu.
Ha 300K kanka.
Uçan tılsım.
300K'dan attım da bayağıdır gitmiyor.
Uçan tılsım. <clears throat> Mavide kasıcı okçu var mı? Anka.
Bana da sordu ya.
Şuradan bir metin daha bakalım.
Abi dozerci erkenden uyumaya başlamış. Saat 10 gibi uyuyor. Yani bu durum benim çok canımı sıktı.
Ya ben onu anlamadım. Kim geldi?
Bu durum benim canımı çok sıktı yani.
DC kim geldi? Sert geldi.
Semih yani.
Hem sert hem funny. Şamanı getiriyorum arkadaşlar. Metin daha buldum.
Hayırdır lan amına koyayım.
Yani dozerci saat 10'da uyuyor. Artık yani ben
Ha videoda ona şey mi atıyorsun?
evet, ona diss atıyorum şu anda.
Ay eyvah eyvah.
Yani
Videoda mısın dayı?
10'da uyuyor. Yani ballı sütünü içtim mi diye sordum. İçtim dedi. Yattı ondan sonra. Ben dedi yatıyorum dedi.
Sefa.
Dedim daha büyümen lazım senin dedim ben de. Yat uyu dedim. İyi dedim değil mi?
Sefa.
Efendim.
Geldim. Abi bir toparlan amına. Bir destur çek ya.
<laughs>
Ne lan bu ballı süt mallı süt amına koyayım.
Ya Recep'imin hakkında konuşuyorduk da.
Recep bir gömlek almış amına. Göbeğin deline kadar çık amına koyayım. Gördün değil mi? Düğme diktireceğim. Yok şunu yapacağım. Yok bunu yaptıracağım. Ne yapıyorsun dayı? Videoda mısın lan?
Videodayım baba.
Lan bugünkü videomuzun konusu ne?
Attım bir video izle bir destek ol Semih. Nasıl bir lonca şeysin sen ya?
Abi izliyorum ya.
Üyesisin.
Abi izliyorum ya.
İzle reis ya.
Seni izliyorum. Ha, vallahi izliyorum dayıla.
Bugün attım, bir tane daha sallayacağım şimdi.
Allah Allah.
Eyvah eyvah eyvah, çok kötü bir şekilde.
Neredesiniz?
Ben gölge dönüyorum sen. Sen hani DC'n kötüydü senin?
Abi değil mi? Abi hallettim.
Ha. Bir WhatsApp'tan falan konuşturuyorsun ya.
Kan yüzünden işte. Rahat bırakmıyor ki.
Valla.
WhatsApp'tan gel. WhatsApp yok diyorum. Facebook'tan ararım diyor.
Kim o?
Facebook yok diyorum. Ha.
Öleceğim.
Öyle.
Ölmedim. Öldüm be. Öldüm be. Öldüm be. Öldüm, öldüm, öldüm yar, öldüm. Bunu söyleyip ölen bir kız var ya, hatırlıyor musunuz onu?
Ha, Sefa.
Ölmüyor da işte dümenden şaka yapıyor.
Bu Zapki bir item tanıtımı gelir mi dayı?
Tamam, çöp benim itemler moruk.
Abi HP'li kolye yapmamız şart ya.
<laughs>
Vallahi ya, bana bir tane yapalım, var mı? Sizin kolyen ne senin moruk Semih?
Evet abi. 2000 HP'lik oluyor işte.
Ne diyorsun lan? Ne zaman yaptınız kardeş siz bunları?
O bonus. Abi, abi sen tatildeydin o zaman.
Ne zaman? Kaç aldın?
Senin hesapla para kastık, kendimize aldık.
Tamam, kaça aldın?
Dayı ne kadar verdik ya? 22 para verdik.
Yemin et. Ben alırım ki 17'den param var, 22.
Vallahi artı 5.
Vallahi alırım satan varsa.
Tabii tabii direkt al aşağıya yaz. Aşağıya yaz.
Yazıyorum da PM atan yok. Oyuncu yok ki serverda. Bak hep ben yazıyorum. Böyle bir saçma bir şey mi var ya?
Ay HP'li kolye alınır. <laughs>
Hep ben.
Safı aşağı yaz. Safı'yı görene 500 yaz.
Ben saklandım şu an.
Bak Etiye de yazıyor ama HP'li kolye alınır diyor.
O zaman bir diss daha gelsin ya.
Gelsin.
Free bit. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Yine attığı metin. Çöp itemler. Yeter bence admine attığım bu boş sistemler. İstediğiniz kadar level alın. Çöpsünüz bitikler. Kase atmayın ulan. Şerefsiz piçler. Ben kabadayı, sizse biçler. İnce anladınız mı?
Sen la. İyi sattın ha. Kanka bana sallarsın diye korkuyorum biliyor musun?
Ya. Semih sana da gelsin o zaman. Video sana doğru sana atıyor.
Yok. Yok abi yok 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 yok.
<laughs>
Ben şu an titan kesiyorum abi, bana hiç bulaşma.
Ya gölge metni kesiyoruz şu anda. Biraz arbede var. Ama her şey yolunda. Fakat atılan itemler tatmin etmiyor. Buradan admine sistem etmiyorum. Yakında oyunu bırakıyorum. Galiba. Galiba. Ama ritim tutturamadım ya.
Hı.
Ya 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 beat'i kapatayım ya. Başka bir şey açayım.
Cowboy geldi lan Sefa.
Efendim?
Sefa.
Ya hop.
Efendim?
Old school bir beat.
Cowboy geldi lan. Kaç mı diyor lan Cowboy?
Nerede?
Old school bir beat.
Nerede o?
Köye gel, köye gel, köye gel, köye gel.
Başımıza karanlı işkenceciler bela oldular.
Gel gel gel. Satışa gel. Yaşlı kadın, yaşlı kadın.
Geldiler, bana sardılar. Düşen itemler sonsuza dek zarardılar.
Gel lan, gel lan, gel lan, gel lan, gel lan Sefa. Adam öldürdü beni.
Ne yapsam bu serverda boş.
Amına koyayım öldürdü lan.
Ne yapsam bu serverda boş.
Ananı sikeyim.
Tükenmişlik sendromu yaşıyorum.
Sefa geliyor mu?
Geldim.
Adam sikti beni.
Zap Yunus'u görünce coş. Sular akar dağdan foş. Foş, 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 foş. Durma, level al koş.
Vur baba, vur baba, vur baba, vur baba, vur.
Level al koş. Aa, gölge metninden görünen demeçler.
Öldü o.
Ben YouTube'a atıyorum, atmam kick'te bir şeyler, bir şeyler. Geliştirmeye devam edin beni pihler. Arkamdan konuşan önümdekini yalasın. Sen tam bir sahtekarsın. Ah. Babalar loncasında dostluk baki. İnan, inandıklarımız sahi. Dünya fani. Ah. Amiyane tabirle atıyorum sizi freestyle emde en dibinde yine geldi bu okçular. Ah baş belası yılan kılıççılar falanlar filanlar. Hadi biraz götünüzü kaldırsanıza gelin de bir çevirme atayım. Sonra düşen itemlere bakayım.
Ruki bize takıyor Ruki.
Bakayım bakayım bakayım. Bata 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 bata. Vıtı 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 vıtı. Öleceğim galiba, ananı sikeyim. Öldüm arkadaşlar. Kafam sikildi ya bir taç. Bana bir kolye yapın acil ivedi. İvedi. Şu metni keseyim de. At da gelmiyor. Bunlara ölüyoruz ya utanmadan. Beyler bir şey fark ettim. Yatıp kalkınca XP gitmiyor. Siz fark ettiniz mi? He?
Vallahi.
Vallahi bak.
Niye?
Bilmiyorum, 10 kere ben yattım. Oyunda hiç XP kaybetme yok. Olayı kaldırdılar mı acaba? Bizim haberimiz mi yok?
Yok abi bizim boyuna gidiyor ya.
Nasıl? Metinden mi gitmiyor acaba?
Bizim sürekli gidiyor abi anlamadım ben vallahi.
Metinden gidiyordur, gitmiyordur.
Abi bazen denk geliyor ya gitmiyor.
Bence Metin'den gitmiyordur moruk.
Vallahi.
Abi. Koruma artı 3 düştü, güzel.
Nasıl alıyorlar Sefa?
Artı 3 taşlar atıyor ya. Ne oldu bu? Hamle BK kalsın moruk. Al bunu. Artı 3 taşlar para eder yine. Bu niye bunu bufflıyor? Metin mi var?
Sefa nasıl alıyorlar?
Bir CH atayım arkadaşlar. Şamana da attırayım. Metin var mı? Var. Ya bak oyuncu olmadı buradan belli ya. Abi bölge metinleri boş kalmaz hiç ya. Arkadaşlar videoyu sağdan soldan izleyenler oluyor. Görüyorum istatistiklerden. Server'a gelin. Server güzel. Emek server. Server'da item, parayla item alışverişi yasak. Arttırma kağıdı yok. Görebileceğiniz en hard emek server.
Herkes emek.
Aynen öyle, tertemiz. Edit yok, bir şey yok. Gelin şu server'a ya. Gelin, canımı sıkmayın. Dozerciye bir o zaman dis atalım.
Dozerci oyunda mı? Dozerci çok sever. Uyudu mu lan o? Uyudu.
Ya ne yapıyorsun Recep? Dinle beni Recep. Dinle beni Recep. Ya kulak ver bana Recep. Şu anda ne yapıyorsun acep? Acep. Yoksa atıyorsun paket, sesin gelmiyor. Bozuldu söket, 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 söket. Vallahi kelime uydurmaktan artık konuşmayı unuttum ya. Ya ya ya. Baylar bayanlar merdivenden kayanlar. Okan Deniz Okan abi mi? He?
Aynen aynen Okan abi.
Bunlar hızlı geliyor, hemen artı ver.
Nasıl ötüyorlar Sefa gördün mü?
Hmm.
Ananı sikeyim lan çarıldık lan.
<laughs> Ne?
Ya ölmem de.
Geliyoruz.
Ya canım az, canım az. Aa! Allah'ım ya. Allah'ım ya. Çıldırmamak elde değil ya. Vallahi billahi ya.
Gelmiyor ya. Amna kon. Anam. Çok kritik vurmuyor mu ya? Çok kritik atıyor bence çar. Ulan şöyle GM olsa var ya. Çatır çutur o zaman ya. Ölme de. Ölme aslanım. Ya! Metnin şeyine bakın bir arkadaşlar. Oyunda lag var, gördünüz mü? Allah'ım ya Rabbim ya. Oyunda lag var. Böyle bir saçmalık mı var ya? PK'yı aldım. Neymiş? Ateşli ok. Allah. Ya Resulallah. Arkadaşlar çok sinirliyim. Attığım farmların hepsi boş. Ben mi yanlış yapıyorum? Beni ayıktırın. Video olmuş 17 dakika. Kendinize cici bakın.